Merhaba arkadaşlar. Ben Çılgın Lider kanalının sahibi Arda Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün size çektiğiniz videolarda edit yapmayı öğreteceğim. Bunu yüklediğiniz uygulamadan veya yeni bir uygulamadan yapabilirsiniz. Tabii ki isterseniz premium, isterseniz de beş dakikayı geçmeyecek videonuzu premium olmadan yapabilirsiniz. dört dakika, beş dakikayı geçmemesi lazım premiumsuz yapmanız için. Ayrıca beş dakikayı geçmesinin yanı sıra beş dakikayı geçmesinin yanı sıra hı, hızlandırabilirsiniz. Mesela on dakika ise videonuzu hızlandırabilirsiniz. Mesela bir videoyu editli yapmak için bize lazım olan uygulama Viva Video arkadaşlar. Viva Video'muza giriyoruz. Düzenle diyoruz. Mesela ben ne yapacağım? Minecraft videosu. Bir tane Minecraft videosu çekmişiz arkadaşlar mesela. İleri diyeceğim. Bakın arkadaşlar mesela böyle ya. İstediğim zaman sil, kes, hızlandır yapabilirim. Ben bunun birazcık hızlı olmasını istiyorum. Bakın böyle yaparsam hızlan daha da uzar video. dört yaptım mesela. Şimdi bir de buna ben müzik eklemek istiyorum. Ama önce başlar başlamaz buraya metin ve efektlerine geliyoruz. Yazı diyoruz. Yazalım buraya. Hepinize hepinize merhaba yazıyorum. Merhaba. Yaptıktan sonra şöyle birazcık büyütüyorum. Sonra isterseniz buraya çektiğiniz videoyu kalp yapabilirsiniz. Mesela bunun gibi. Hepinize merhaba yaptım böyle. Bakın böyle mi olsun istiyorsunuz diyor. Ben de tamam dedim. Bugün diyelim şimdi. Şimdi de ne yapacağınızı isterseniz sesli bir şekilde, isterseniz de sessiz bir şekilde gösteriyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Metin ve efektlerine tekrar geliyoruz. Artıya basıyoruz. Sonra buradan yazı diyoruz ve diyoruz ki bugün bugün ne yapacaksınız, videonun konusu neyse ben bu videoya göre konu buldum. Mesela ne olabilir konumuz? Bugün Mine Minecraft Minecraft'ta barınak yapacağız. Yapacağız. Şöyle gülücük yapabilirsiniz. Şöyle tıklayıp yerini özelleştirebilirsiniz. Mesela buraya tıklayıp yerini değiştirebilirsiniz. Bugün Minecraft'ta barın, barına yapmışım arkadaşlar. Bunu nasıl düzelteceğim? Yap, barına demişim ya. Tekrar iki defa oraya tıklıyorum. Buraya K yaptım mesela. Barınak oldu. Barınak yapacağız dedim. İlk lazım olan eşya mesela. Toprağı alanı ilk önce düzleştirmeliyiz yazacağım mesela ben. Alanı ilk olarak düzleştirmeliyiz. Düzleş ve çit lazım. Ardından evin diyorum mesela ben. Boyutunu belirledik. Belirledikten sonra çit lazım olacaktır. Lazım. Şöyle yapayım. Ay, metin ekleden tekrar yapacağım mesela ben orayı. Ç'yi tekrar kaldırıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle yaptım. Buraya tekrar yazıyorum. Çit lazım olacaktır. Mesela ben böyle asla böyle düz yazı yazmıyorum arkadaşlar. Stile geliyorum. Renk olarak kırmızı yapıyorum arkadaşlar. Hafif ben bence. Balon olarak da şöyle güzel bir şey yapıyorum. E, bu arada arkadaşlar lemon falan yazmıyor orada. Sadece nasıl olmasını be- be- belirliyorsunuz siz. Ben mesela böyle olsun.
Bakın yazı tiplerim geliyorum, sonra Keepster diyorum. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. Sonra yazı tipimi seçtikten sonra buraya güzel büyük bir şey yapmamız lazım. O yüzden başlık yerine geliyorum. Şöyle büyüteyim. Çit lazım ol- olacaktır yazdım. Sonra çitimizi yaptık. Ardından evin üstünü istediğiniz renkle yapıyorsunuz diyorum. Evin üstünü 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 istediğiniz renkle kaplayacaksınız. Kaplayacaksınız. Şöyle büyütmem lazım. Tamam arkadaşlar. Mesela böyle oldu. Mesela ben geldim. Geldim. Her neyse. Sonra sonra böyle yaptıktan sonra şu arkadaşımız metin isteyecektir. Ay metin demişim pardon, müzik isteyecektir. Ben ses çıkarmadığım için burada müzik de yapmam gerekli olacak. O yüzden müziğe geliyorum. Müzik ekle diyorum. Burada benim size tavsiyem hangisi onu da göstereyim. Update Party yazıyor arkadaşlar. Onu ben tavsiye ediyorum. Pardon buydu arkadaşlar. Güzel bir şey bakalım arkadaşlar. Çok telif yemeyeceğiniz bir şarkı bulmalısınız. Bu da olur. Ben bunu uygulamak istiyorum mesela arkadaşlar. Yüklenecek orada. Bakın. Tam olarak şurada yükleniyor gördüğünüz gibi.
Bakın şurada tam olarak yükleniyor gördüğünüz gibi. Tıpkı iPhone'lardaki gibi yükleniyor. Uygula dedim ben mesela. Sonra bunun şarkının neresine kadar olmasını istiyorsanız ben videonun sonuna kadar yapıyorum şarkıyı. Baktım, baktım, baktım. Hmm. Sonradan birkaç önceki yer kalmış. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Zaten o kendiliğinden gidecektir. İlerletiyoruz, ilerletiyoruz. Bayağı ilerledim şu an. Namaz, ezan okunuyor. Hiçbir sıkıntı yok. İlerletiyorum, ilerletiyorum, ilerletiyorum. Ses seviyesini de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de konuşuyorsanız eğer videoda. Ben mesela buraya kadar yaptım. Şimdi daha da edit yapıyoruz. Mesela metin ve efekte geliyorum. Müzikten sonra metin ve efektten geliyorum. Buraya müzik yazı ekliyorum. Ama sonlara doğru ekleyeceğim. Buraya da yazıyorum ki videoyu beğendiyseniz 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 videoyu beğendiyseniz buradan da emojilere geliyorum arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum. Tekrar geliyorum. Etiket yazıyor. Burada ya. Burada benim en favorilerimden biri olan like. Beğendiyseniz like. Like. Wow diyorum ben de. Arkadan da şuradan da wow yapacağız. Beğendiyseniz şunun yerini bir değiştirsek. Şu ayının da ben böyle yapayım. Wow, videoyu beğendiyseniz ee, nerede emoji? Tabii ki siz benimle aynı yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben sizi burada zorlamıyorum. Aa, ne oldu? Ayıyı büyütelim biraz. Ayı daha da uzun olmalı. Heh, şurada olmalı mesela. Videoyu beğendiyseniz hayır. Ya çok arkadaşlar bu çok uzun sürecek galiba. Çünkü çok birazcık abarttım burada.
Oho. Şöyle çarpı diyeyim de bari tekrardan hallederiz biz. Şöyle sonuna gelin, şöyle direkt tıklayıp sonuna da gelebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ben hemen şurada yapacağım ayıcığımı. Etiket wow. Wow neredesin ayı? Ayı gif miydi o? Emoji miydi? Neon. Cool. Cool'da ne varmış? Day iki diyelim mesela. Day ikiyi de alalım. Day ikiyi nerede yapacağız arkadaşlar? Onu da göstereyim hemen. Gece olduğu zaman yapacağız hemen. Gece nerede olmuştu? Çok iyi hatırlıyorum. Burası sandık ayarladığımız yer. Burası yatağa geçtik. Day Day iki Day iki o size göre ayarlanacak arkadaşlar. Sonra videoyu beğendiyseniz, benim ayıcığım nerede ayıcığım? Ayıcığımı bulamadım hala. Aşk emoji en son demiş. Videoyu beğendiyseniz tik. İsterseniz sansür de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyoruz ki buradan da, ay pardon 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 çok özür dilerim. Videoyu beğendiyseniz metin ekle. Metin ekle nerede? Metin ekleyi nereye kattık? Heh, orayı çıkartalım şimdi. Videoyu beğendiyseniz etiket. Like neredesin? Like. Videoyu beğendiyseniz like atıp devam edin. Videoyu bayağı ilerletmeme gerek yok. Şuradan direkt sona ayarlayayım. Like. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın yazacağız şimdi. O zaman şunu birazcık küçültelim. Şunu. Şunu. Like. Temayı da ayarlayabilirsiniz. Mesela kısa bir şey yapacaksanız love you tavsiye edebiliyorum. Mesela durum yapacaksanız love you yapabilirsiniz. Yazı atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam, burada bitti mesela arkadaşlar. Sonra hızımızı da ayarladık. Burada bitince böyle geri geliyoruz. Müziğimiz de bitti o sırada. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Normal dört yüz seksen p yaptım ben bunu. Bak, yüklenmesi birazcık uzun sürebilir. Yani normal bir şey arkadaşlar. Edit yaparken birazcık uzun sürüyor. Ben de biliyorum. O sorunu ben de yaşıyorum arkadaşlar. Ya internetle bir alakası yok bunun. altı nokta bir bile mesela bu kadar olmuştu. Ben siz sıkılmayın diye hemen videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar video kapağını da kendiniz ayarlayabilirsiniz bu arada. Çok az kaldı bu arada yüklenmesine. Ee, ben tekrar videoyu duraklatıyorum. Aklıma bir şey geldiği için bunu yapmıştım. Onu ee, zaten göreceksinizdir ayarlamaları yap- yaparken kalem tuşuna basacaksınız arkadaşlar oradaki. Düzenle diki kalem tuşuna değil yalnız arkadaşlar. Diğer kalem tuşuna basacaksınız. Profil kapağı diyen yere. Tekrar videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, editimiz yüklendi. Şimdi bunu daha fazla tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten bunu bilirsiniz siz. İsterseniz bir tanıdığınıza da gönderebilirsiniz WhatsApp'tan. YouTube'a geliyoruz. Tüm ayarladığımız ayarlamalar orada olacaktır zaten, merak etmeyin. Ben mesela burada yaptığım videoyu atacağım. Aynı zamanda bunu da atacağım. Minecraft'ta barınak yapımı açıklama ekleyin demiş. Açıklamaya da size Minecraft'ta yaptığım barınağı gösterdim. Gösterdim. Böyle videolar gelsin mi? Yapıyoruz böyle. Video. Tamam abicim. Böyle videolar gelsin mi yazıyoruz. Sonra soru işareti falan. Aynı zamanda başka bilgileriniz varsa atıyorum Instagram vesaire. Onları ben pek vermiyorum. Buraya da ben Brawl Stars'ta bana buradan ulaşabilirsiniz. Ta Stars Stars'ta bana buradan buradan istek atabilirsiniz diyeceğim. Atı Siniz. Geldim anne. Buraya atabilirsiniz diyoruz. Herkese açık. Eğer e, çocuklar özelse onu zaten burada soracaktır. Seçili değil. Hayır, çocuklar özel değil yapıyorum. Hayır, bura zaten on sekiz yaş üzeri ise yapmanız gerekir yani. Zaten onu yüklemeyin bence. Şimdi bu videomuzu da yükleyelim YouTube'a nasıl? Önce videomuzu sonlandırıyorum. Bu video onun ardından hemen gelebilir. Yani gelecektir zaten. Game Over yazan Çılgın Lider kanalını arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.